En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Biz özgürlükle 100 yıl önce tanıştık. Yolu yolumuz dedik. Her adımınızda yanınızda olmak için söz verdik. Çünkü inandık. Ayşe ne olmak isterse o olabilirdi. Can'ın hayalleri gerçekleşebilirdi. İpek isterse önünde hiçbir engel duramazdı. Dünyayı güzelleştiren Doktor Nuray için Cumhuriyete ne kadar teşekkür etsek azdı. İşte bu yüzden her adımımız eşitliğe, umuda, cesarete ve başarıyaydı. Bugün verdiğimiz tüm sözleri tutmanın gururuyla Cumhuriyetimizin 100. yılında 100. uçağımız Cumhuriyeti göklere taşıyoruz. Özgürlüğe açtığımız kanatlarımızla Cumhuriyet'in ilk yolculuğuna çıkıyoruz. HerAdımGeleceğe, 100’ümüz Cumhuriyete. Pegasus.